Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne oynuyoruz? Tabii ki de Dark Riddle yeni güncellemesiyle. İlk biz de izliyorsanız şu an. Hemen başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz abi. Oyna dedim. Hangi modda oynayalım dedik. Biz de normale karar verdik. Hemen başlıyoruz. Like atmaya, abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz abi. Şu an nasıl bir tiple karşımıza çıkacak Dark Riddle çok merak ediyorum. Nasıl bir tiple karşımıza çıkacak yani. <gasps> Oo, her şey değişmiş. Aa, bu çitler büyümüş mü? Polis abi. Bunları üç boyutlu mu çizmişler? Shop'taki dedeye bir bakalım. Oo, burada. Ne yapıyorsun? Merhaba. Buradan bir şey alabilir miyim? <gasps> Elma tabancası mı? Elma tabancası diye bir şey mi var arkadaşlar? Bakın en üstte. Elma tabancası yazıyor. Ona ama para lazım galiba. Abi ya bir de bunu mu yaptınız ya? Güncellemesi çok güzel. Acaba harita değişmiş mi? Haritada başka ne yazıyor? Yok, değişmemiş. Dur bir okuyalım neymiş ya. Paka şirketi oyunlarının gerçek olaylara dayandıklarını beyan ediyor. Beyan. Arkadaşlar başlıyoruz, arkanıza yaslanın. Dark Riddle'a bir bakalım. Merhaba. Ne oldu? Önünde ne var senin? Yonca mı var? Sen şanslı mı oldun? Evet, ben şanslı oldum. Şimdi ne kadar şanslı olacağını göreceğiz. Çünkü pro oyuncu şans bile yakalayamaz. Pro Kero'yu bile. Bertay bu arada beni dinliyorsan oyuna girin Barış'la, yeni güncelleme gelmiş. Ama arkadaşlar güncellemeye nasıl giriyorsunuz biliyor musunuz? Eğileyim ben. Güncellemeye oyunu silip tekrar yükleyince güncelleme geliyor ama silmezseniz en son hangi güncellemede olduysa o güncellemeden başlatıyor yani. Anladıysanız videoyu geri sar. Her şeyi 3 boyutlu çizmişler ya. Çok güzel. Efsane pro oyuncuyu. İsterseniz çılgın modda oynarız. Gelme. Ya keşke silah alsaydım ilk önce. Şimdi <gasps> ne oluyor? Cücüt diyor arkadaşlar. Eskiden böyle ses çıkartmıyordu. Bu güncelleme ne olmuş böyle? Çok değişmiş. Ama en çok da 3 boyutlu yapmalarını beğendim.
Bakalım. Evet bakalım. Şurayı açalım. Bir de bu neden yeşil ve bu kart neden turuncu onu bilmiyorum. Arkadaşlar birisi de yoruma demiş ki bu videoda öğrendiğim tek şey Dark Riddle'ın seni yakalaması demiş. Bu ne ya? Öyle bir şey var mı kanki Allah aşkına? Bu o kadar şanslı ki her yerde karşıma çıkıyor arkadaşlar ya. Ya da ben mi onun karşısına çıkıyorum? Şunu şarj etme edelim bence. Ay. Edelim hadi. Uy! O kadar şanslı ki dışarıda bile beni görüyor ya. Ama yakalaması çok zor yani. Görürse görsün, yakalaması çok zor. Bakın. Bende de biraz şans var. Şans demeyeyim de yani yalan söylemeyeyim de yetenek yani. Çok da kolay bir iş değil zaten arkadaşım. Görmeden şöyle gitsem. Evet, çok iyi. Çok iyi. Haritaya bakın. İyi. Hemen arkadaşlar. Hemen gidelim. O dışarı çıkmışken o dışarı çıkınca biz camı kırınca duymuyor. Zaten bilenler vardır. Şimdi arkadaşlar gidelim. Ben sarı anahtarı almadım ama. Tek unuttuğum şey. Yani neyse arkadaşlar şunu bir açalım. Gelme ya gelme. Hay bakalım bir kostüm alalım. Ne çıkacak? Ne çıkarsa onu başka bir şeyde giyeceğim. Ama her zamanki şey çıktı. İlk güncellemede gelen. Neyse bunu yapmayacağım. Ben bunu da yapmayacağım ya. Ben bunu yapmam. Şurada bir yer var. Oraya şimdi gideceğim arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar. Biraz ses geliyor olabilir dışarıda. Hemen.
Aa, kedi var. Yatakta. Çok sevimli. Aa, dur bir şey yapabiliyorum. Dur. Ne oldu? Aa, kedi seviyoruz. Aa abi. Bu da güzelmiş. Seviyoruz. Sevince ne oluyor? Aa, bırakıyor. Ama sevimli. Herkes sevimli ama bu daha bambaşka. <gasps> Korktum ha. Şunu atalım arkadaşlar. Olamaz hemen. Şunu da şöyle ekleyelim. Ekleyebiliyor muyum? 5, 6 yapabilir miyim? Ne oluyor fatura? Bir şey oldu oyuna. Oyuna bir şeyler oluyor. Oyuna bir şeyler oluyor oraya. Oluyor oraya. Oyun çıldırıyor. Uuu, çok iyi oldu bence. Şansına çok iyi oldu ha. Bu bir espriydi. Çok iyi espri yapamam ama güzeldi bence. Of. Ninja kılıcı da değişmiş neyse. Biz uzatmayalım, şifremizi girelim. Ama arkadaşlar Mars bölümü nasıl olmuş bir bakalım. Mars bölümünde geçeceğiz, merak etmeyin. 86 79 86 79. Arkadaşlar Bodrum'u da geçelim, sonra video bitirelim. Bakalım Mars'ta neler olacak. Şarjıma bir bakayım. 26 tamam. Bu kadar yeter. <gasps> Bodrum'a bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Fena bir yer galiba. Zaten Bodrum karanlık da daha da karanlık olmuş. Vay, yeşil ışıklar. Bakalım burada ne gizemler var arkadaşlar. Mesajlarım. Burada bir şeyler var. Ya mavi kart mı ya? Bak burada şeyler var. Buna dokunabiliyor muyum? Yok. Arkadaşlar biraz gizemli burası. Araba zaten değişikti. Ama şunu takalım. Bismillah. Yavaş. At şunu. Koş koş koş. Kaçtı kaç. Şifre kaç? 73 31.
Hemen. 73 31 73 31. Ay. Bana bakıyor bu. Ama ateş etmiyor. Nereye bakıyor ya bu, kör mü ya? Merhaba. Arkadaşlar uzun zamandır da video gelmiyor. <gasps> Lex'in anahtarı gerekiyor. Yani Lex'in anahtarı. Bir bodruma girdi. Elektrik bağlantısı sonuna kadar kestim. Neden? Şimdi ben gidemem 15 saniyede oraya. O Lex'in anahtarı da değişmiş ya. Ama güzel. Bunun boyutunu beğendim. Boyut mu desem? Ne oluyor? Aktif yapmamız lazım. Hemen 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 hemen. Tam onu alacağım hemen. Tamam tamam, oh, alacağım onu, alacağım. Alacağım, tamam tamam, yeter. Aç. Hı. Hemen şunun şansı bir gitsin, şuraya atayım da. Kendine gelsin, bir de şansı da yerine gelsin. Yani şanssızlığı. Şöyle atalım. Of, fena gitti ha. Şunun üstüne gidince bir şey oluyor mu acaba? Arkadaşlar deneyelim mi? Hemen deneyelim şöyle. Şuradan şöyle şuraya. Gidebiliyor muyum buraya? Evet. Aa, orada bir şey var. Dur. Bu ne? Eksik parça bulmamız gerekiyor. Burada mı eksik parça var? Abi demek ki burada da bir gizem var. Aa, burası mı açılacak? Abi o zaman eksik parçayı bulacağız. Kesin Mars'tadır abi yani. Mars'tadır kesin. Ben öyle tahmin ediyorum. Siz arkadaşlar? Bence Mars'tadır. Çünkü Mars'ta hep bir şey çıkıyor. Çünkü evine baktık, evinde hiçbir şey yok. Bodrum'a da bakalım ama Bodrum'da çıkacağını da sanmıyorum. Neyse bakalım. Bodrum'da da çıkmazsa tabii ki Mars'ta da. Mars'ta da yoksa o yalandır. Öyle diyeyim. Ama öyle bir şey olmaz. Kesin Mars'tadır. Burada çıkacağını hiç sanmıyorum. Çünkü hep bu oyunda bir şey ararken mesela orası için bir şey lazım işte. Ona alman için geri dönüyor. Neyse. Hayır. Uuu, kapkaranlık her yer. Oh ya, şansı geri gelmiş biraz. Ama çok gelmemiş. Biraz işte. Arkadaşlar Dark Riddle'ı çok seviyorum. Ezberledim artık nasıl geçeceğimi de. Oy.
Ama tek Mars'ı bilmiyorum. Ama Mars'ta şey yapacağız. Kapsüllere koyacağız. Gideceğiz ama sonra ne yapacağız? Sonra bir şey yapacağız eminim. Aktif yapmadık sandım. Çünkü arkadaşlar Lex'in anahtarına bakın, aşağıda aktif edilmemiş. Ama şimdi edilmiş. Çok iyi, çık çık çık. Açtım. Bakın bir kararı oluyor yani. Bakın arkadaşlar. Bakın yine oldu bak, kapandı biraz görüntü. Ama bu güzelmiş. Gidelim arkadaşlar Mars'a. Bakın burada hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Aa. Kitap. Dur bir daha. Hemen gidiyorum abi. Mars'a gidiyorum arkadaşlar. Mars'ta geçelim bence. Mars'ta. Şimdi o parçayı, eksik parçayı bulalım bakalım neymiş. Onun da eline zümrüt takacağız kesin. Dakika klasikte öyleydi. Hadi bakalım başlıyoruz. Bakalım ama neler değişmiş.
Anne baba gözü yine lazım bence ama.
Ünlü meşhur yere. Kızı açabiliyor muyuz bu şey güncellemede? Açıyorsak valla yapımcıya helal olsun. Ama kesin öyle bir şey olmuyordur. Bakın her zamanki gibi. Bakın ama bunun ışığı şey olmuş. Güzel. Güzel güzel. Tablet. Arkadaşlar bir bölümde de Mars'ı Dark Riddle olmadan nasıl geçeriz diye bir şey yapalım mı? Ben öyle onu nasıl yaparız biliyorum. Yapalım bir gün. Ama şimdi heyecan olsun diye böyle olsun. Süper kart alacağız. Süper kart. Arkadaşlar geri dönmek istiyorsanız geldiğiniz kapsülün üstüne şey yapın. Basın gidiyorsunuz. Ama ben yapmayacağım, yine oraya gidemem. Aa, süper kartın tutuşu da değişmiş. Burada mı kesin? Aşağıda mı? Neredesin? Oy aşağıda. Yavaşça gidelim. Evet, kontrolümüze girelim. Girdik girdik. Oo, kapkaranlık olmuş ha. Tabi tasarrufu unutmuş Dark Riddle. Elektrikleri gitmiş. Ama böyle daha bir şey heyecanlı oldu.
Eğlence dolu Bellies dünyası şimdi YouTube'da.
Evet.
Hemen tıkla.
Ama ya böyle olmaz ki, eskiden oyun oynarken hiç reklam gelmiyor. Tek oyuna başlarken ve o oyundan başlarken oluyor. Ne ara gördün ya? Şöyle bir şey deneyeceğim. <gasps> Donma şekli de değişmiş bu arada. Gel bir bak, şöyle bir şey deneyeceğim.